Hudutsuz Sevda fragmansız fragman incelemesiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hepinize mutlu yıllar dilerim arkadaşlar. Bölüm bence çok iyiydi. Onu baştan belirteyim. Ama bazı şeyler gözüme battı. Bunlardan biri sınırsız mermi operasyonu. Halo, Deli Yörük'le yaptığı operasyonda en başta bir kere şarjör değiştirdi. Ondan sonra tek başına 60 küsür el sıktı. Bir diğeri ise Halil İbrahim'in kurtulduğu sahne. Tamamen şans eseri kurtuldu arkadaşlar. O bıçak olmasa kurtulamayacakmış gibi gösterdiler. Yılmaz'ın babası Yılmaz'dan daha güçlü ama bizim Halo daha Yılmaz'ın elinden şans eseri kurtuluyor. Ben daha sağlam bir kurtarma operasyonu beklerdim. Bir de Halil İbrahim Zeynep yakınlaşması. Bu yakınlaşma yavaş işlenirken bu bölüm bir anda oldu bittiye geldi gibi hissettim. Tekrar söyleyeyim, bölümü beğendim ama bunlar gözüme battı arkadaşlar. Kıskanma kısmına gelirsek bölümde Halo Zeynep'e beni kaptıracağım biri yok diye hemen boşamaya kalktın demişti. Diziye de Nergis'in kızı Damla dahil olacak belli ki ve yerinde durmayan bir karakter olarak geliyor. Bunlardan yola çıkarak Damla'nın Halo ile uğraşacağı, Zeynep'in de bu durumu kıskanması muhtemelen gerçekleşecek. Geçelim nikah sahnesine. Işıklar söndü, silahlar patladı. Burada düşman taraftan kimse kalmaz. Belki Ercan şans eseri kurtulur. Ama böyle tehlikeli bir ortamda bizim taraftan da birilerine bir şeyler olması gerekiyor arkadaşlar. Diğer türlüsü saçma olur. Bunun kim veya kimler olabileceğini de gelecek incelemelerde konuşacağız. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.